Eğer öğrenciysen ders çalışmanın neden süper bir şey olduğunu bilmelisin. İşte sana beş harika sebep. Birinci sebep, beynini daha da güçlendirir. Tıpkı spor yapmanın kaslarını güçlendirdiği gibi, ders çalışmak da beynini çalıştırır ve güçlendirir. İkinci sebep, notların süper olur. İyi notlar sana bir sürü kapı açar. Mesela burs kazanabilirsin ya da istediğin gibi havalı bir üniversiteye gidebilirsin. Üçüncü sebep, kendine daha çok güvenirsin. Konuları bildiğin zaman hem derslerde hem de sınavlarda kendini süper hissedersin, değil mi? Dördüncü sebep, zamanını çok iyi kullanmayı öğrenirsin. Derslerine çalışırken eğlenceye de vakit ayırmayı başardığında aynı anda bir sürü işi usta bir şekilde yapmayı öğrenirsin. Beşinci sebep, kendi geleceğini sen belirlersin. Şimdi öğrendiğin şeyler, hayalini kurduğun o süper meslek için sana yol açar. Ee, daha ne duruyorsun? Hadi bakalım, kap kitaplarını ve hemen bugün ders çalışmaya başla.